Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin elli ikinci bölümünde Karekök Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir çemberde açı sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. O bir ve O iki merkezli çemberler B ve C noktalarında kesişiyor. B A O iki açısı yirmi derece. Yukarıdaki verilenlere göre B D C açısı yani alfa kaç derecedir diye sormuş. Şimdi burada yapabileceğimiz birkaç durum var. yirmi derecenin gördüğü yayı kullanmaya çalışacağım ben. E, O iki merkezli çembere göre şimdi ben burada yirmi derecenin gördüğü yay şurası olduğu için bu yayı görecek şekilde bir açı oluşturacağım. O da şöyle olabilir. Bakın ben burada B C'yi birleştirip aynı şekilde O iki ile de C'yi birleştirirsem şuradaki aradaki açı yani B C O iki açısı da orayı görüyor. Aynı yayı gören çevre açıları aynı olduğu için bakın buradaki yay kırk derece olur. E kırk dereceyi gören bu çevre açı da yarısı olacağı için e burası da gördüğünüz gibi yirmi derece oluyor. E daha sonra e, O iki ile C zaten çember, ikinci çemberin yarıçapıdır. Şu kırk dereceyi şimdilik silelim. E daha sonra ben burada B O ikiyi de birleştirirsem bakın bu da yarıçap olduğuna göre e burada oluşan B C O iki üçgeni yani buradaki üçgen ikizkenar oldu. O yüzden şu aradaki açı da yirmi derece olmuş olur. yirmi yirmi olduğuna göre kırk, geriye kalan şu geniş açının tamamı yani şuradaki merkez açı gördüğünüz gibi yüz kırk derece olmuş oldu. E ondan sonra yüz kırk dereceyi de bulduktan sonra alfayı bulmanın yolu şudur. E yüz kırk derece burada merkez açı olduğuna göre merkez açının gördüğü şu yay da yüz kırk derece olması gerekiyor. yüz kırk dereceden geriye kalan açı yani şurada kalan yayın tamamı da üç yüz altmışa tamamlarsanız üç yüz altmıştan yüz kırk çıkardığınızda buradaki e, morla gösterdiğimiz yay da iki yüz yirmi derece olmuş olur. E, alfada gördüğünüz gibi ikinci çembere göre iki yüz yirmi derecelik bu yayı gördüğü için iki yüz yirminin yarısı çevre açı olduğu için yüz on derece gelmiş olur. Cevabımız da A seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.